Evet, adayımız sınava giriyor. Şu an motosiklet sınav soruları. Debriyaj nerede? Ön fren nerede? Lastik kontrolü. Lastiklerin durumları vesaire. Ne oldu?
Hiçbir şekilde ayağımız yere değmiyor. Hı hı. Ee, sekiz e, çizgisinin dışında çıkmıyor. Ee, eğer olur da
Dikkat, dikkat. Evet, adayımız başlangıç noktasına gidiyor. Evet, başlangıç noktası. Maşallah bugün de hafta sonu trafiği. Arabalar var. Dikkat etmek lazım tabii sınavlarda. Evet, başlangıç noktasına geldi. Direkt başladı. Ama tersten başladı ama neyse. <laughs> Sağdan girmesi gerekiyor burada adayların. Evet. Gidiyor. Adayımız şu an slalomlarını yaptı. sekize doğru bir hamle yapacak. Şu açıyı da bir ayarlayamadık. Evet. sekize girdi. sekizden çıkıyor. Öbür noktaya da girdi. Evet, oradan buraya doğru geliyor bakalım. Evet, U dönüşü manevrası yapacak şimdi. Evet, giriyor. Burada kırmızı alanın dışına çıkmadan dönmesi lazım. Evet, kırmızıya değmedi. Güzel. Biraz yavaş gidiyor tabii. Bu kadar yavaş da sürmek sıkıntı olabilir. Engel kaçını yaptı. Güzel sinyallerini veriyor. Sol sinyali verdi. Şimdi karşıdan gelecek. Dönüşünü yaptı. Komisyonlar pür dikkat izliyorlar adayımızı. Güzel karşıdan dönüşünü yaptı. Geliyor. Frenini yaptı. Bize doğru gelecek, duracak. Durdu. Şimdi hızlanması lazım. Hızlan, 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 hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Evet. Frenini yaptı. Çok güzel, bravo. Sinyallerine dikkat et güzergahta.
Hocam, onu aşağıdaki Ben şeyi bilmiyorum, yol çalışmasını.
Efendim. Neyi? Ha, yol çalışması direkt dümdüz geleceksin şey ışıklara kadar. Atasam Hastanesi'ne kadar.
Ben oradan içeri giriyordum normalde.
Yok, yol yok zaten, kapalı orası. Dümdüz geliyorsun, oradan ışıklardan sağa döneceksin. Alt yoldan buraya geleceksin.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım, başarılar.